Evet, Ali Ersin Varol'dasınız. Aman yavaş aheste aheste diyoruz arkadaşlar. Vatandaşı koyarlar zammı deste deste yani anlayacağınız arkadaşlar. Koydular zaten bize. Hayırlı uğurlu olsun efendim. İyi yemeler. Estağfurullah, ne yaptın sen? Aman yavaş aheste, Tayyip Usta yapma vatandaşa beste. Aman yavaş aheste, Bahçeli yapma bize beste. Aman yavaş aheste, Hüdapar yapma bize beste. Sabırlı olan vatandaş acından gebermiş, acelesi olana ağır ol altta demiş. Aman demiş aheste. Koydu bize Tayyip deste deste zammı. Hani zam nerede ki? Vatandaş zam görmedi ki. Habire fiyatlara zam geliyor. Aman yavaş aheste, koydular vatandaşa deste deste. Gerisi kümesle ben. Aman yavaş aheste, Tayyip yapma vatandaşa beste. Koltuktan indirilirsin, girersin kümese. Aman. Siz reftar olanın tayine deman olur efendim. Tayine deman dolaşır pardon. Erişir menzili maksuda aheste gider. Siz reftar olanın payına deman dolaşır. Erişir menzile maksuda aheste gider. Aman aheste aheste koyarlar deste deste. Seni seçimde kaçırırlar Tayyip Usta kümeste. Abdeste kalmadı bir şey abdeste. Kürekleri çek aheste aheste efendime söyleyeyim. Barış abi umarım sen öteki dünyadan katılıyorsundur ona.
Perdari mükeder, kasrı Kayser ankebut, bum nevet mi cennet, der taremem hisap. Ve perdari mikender der, kasrı Kayser ankebut, bum nevmet mizen, der tarem emrisi yap. Aman yavaş aheste, vatandaşa girdi kol böreği deste deste. Deste derman olanın haline derman olur. Aman yavaş aheste, Tayyip Usta, sonra sana seçimde koymasınlar bir beste. Ya bu da deste deste yani. Evet arkadaşlar, hepimiz Özgür Özel'i destekliyoruz değil mi arkadaşlar? Umarım perdar tuman olmaz efendim yani. Aman yavaş aheste koyarlar beste beste. Bu da böyle bir beste. Efendim, söz gümüşse sükun altınmış minare. Demek ki susmak daha kıymetliymiş. Ne çare? Sessiz sakin durmak varken, perdar duman varken tuman yani. <laughs> Konuşun yorulmam bilmem ki. <laughs> Tuman neye deniliyor biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aman yavaş ağaçla ağaçla. <laughs> Sonra <laughs> deste deste yani. Vatandaşa beste yapmak ha, sonra beste görürsün besteyi. Tayyip Usta besteyi görmüyorsun sonra. Evet. Bahçeli sen de iyi besteden yararlanacaksın gibi geliyor. Özel bestemizden yavrum.